Evet, merhabalar.
Merhabalar. Ee, evet. Ya, okulun bahçesinden demin çıktık.
Öyle. Ha lan.
Kaçak öğrenciyiz biz.
Böyle <laughs> okula gitmemişiz. Okulun bahçesine gidiyoruz. Elimizde telefon, çok sıkıntı olay. Bir de önümüzden en sinirli hoca mı geçmiş?
Evet. Evet. Bu, bu gitmedi.
Çok riskliydi.
Ben en azından öğleye kadar dayandım.
Ben gitmek istemedim.
Ben bu son hafta boyunca gideceğim.
Oğlum ekran kapanıyor ya, niye?
Kapanmasın ya. Söyle ona kapanmasın. Hı hı.
Dokunmam gerekiyor.
E, dokun o zaman.
Dokununca şey açılıyor bak.
Oo. Olsun kanka.
Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya.
Ama
Galerin çok mu normal?
galerim hiç normal değil.
Yürümeye aşırı üşeniyorum şu anda.
Oğlum çok sıcak.
Arkadaşlar siteye yeni köpekler gelmiş. Bir tanesi çok korkunç. Aynı bana benziyor. Bir de onun zıttı bir tane köpek var. Hep gülümsüyor.
O da aynı ben. <laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu yere dökülen çiçekler pirince benziyor. Pilav canı çekiyor canım.
Allah Allah.
<laughs> Ay bok gibi bir şey koktu. Ya <laughs> ne?
Sen. O ne lan? Yaprağı et sandım.
Yaprak. Ya bugün dışarı çıkacağız ya şimdi. Çık çıktık da ben binadayım. Asansörden falan inmişim. Gidiyorum şu merdivene doğru.
Hı.
Aga sanki binada kurban kesmişler. Bok gibi kokuyor böyle.
Wow.
Nefes almadan konuştum. Nefes, nefes,
O köpeğe şiddet.
Oo.
Bu videoyu öylesine açtık. Aktiflik olsun diye.
Harbi.
Kanal büyümüyor ki.
Ne koyayım ya? Abone olun, döverim size. Kaldık dört abonede.
O kadar video atıyoruz. Ya bunun bu önceden hesap kaybetti. Yeni hesap açtı. Yeni hesabı şu an beş abone. Bizden de şey ya.
<laughs> Önceki hesabım on dört abone falandı galiba.
Sonra yeni hesap açtı. Bir anda beş abone oldu. Biz dört abonede kaldık.
Ay, abone olun lütfen ya.
He, bak o kadar video hazırladım. Çok emek harcadım. <laughs> Son video.
Son videoyu izleyin.
Aynen, aşırı güzel.
Son topluluğa da bakın.
Ben editledim onu.
Kıskanmayın ha.
Ben editledim onu.
Kıskanmayın yalnız, tamam mı?
Son topluluk da mükemmel.
Evet. Okulun bahçesinden yukarıdan aşağıya doğru bakacağım.
Niye öyle bir şey vereceksin?
Çok eğlenceli çünkü. Dur dur. Attı o.
Oo, Melisa Vargas. Top dışarıda. Oğlum kraker ölmüş. Baksana kanı da orada.
O aman tanrım. Of, o. Yalnız hoca da bunlarla oynuyor ve çok güzel oynuyor.
Oo. Vuramadı. Görüyor musun?
Tamam, biz nereye gidiyoruz lan şu an?
Biz şu an galiba markete gidiyoruz.
Galiba.
Galiba aynen markete gidiyoruz direkt. Anlayın artık ya. Biz açız tamam.
Ne alacağız?
Dondurma galiba.
Galiba.
Ben dondurmanın yanında belki Kinder de alabilirim arkadaşlar.
Ben Kinder'den çık çıkmasını istediğim şey çıktı, o yüzden artık almayacağım.
Ben de uçan ayılı tarak var. Ve ben o tarağı dün kemirdim.
Ka ne?
Bildiğin sticker'ı kemirdim ben.
Saç yedim mi yanlışlıkla?
Ne?
Yanlışlıkla saç kaçtı mı boğazına?
Boğazıma böyle kaçtı böyle. Ben
Oğlum çorap var. Çorap.
Markete geçince videoyu durdururuz arkadaşlar. Bence de. Yoksa aman tanrım ölürüz.
Kafam mı? Nasıl öldürürüz?
Yani ölürüz. Ölürüz.
Bak.
Ya bu sesi mi kapatsam? Ya çok boş olur.
Aynen.
Wow. Bilmiyorum. Arkadaşlar maalesef kulaklık da takamadık şu an çünkü çok üşeniyoruz.
Heh.
Ve şarjı var mı ondan bile haberim yok.
Ben açıklamayı yine değiştirdim bu arada.
Hayvan mısın ya? Tam bakacağım birazdan.
Ha bu da değilse
Full mu değiştirdin yoksa bazı de değişiklikler mi?
Hı. Sadece metin girinler kaldı.
Oo.
Allah. <laughs> Korktum.
Köpek bize jumpscare yaptı da.
Köpek bizden büyük olur mu?
Hey ya.
Lan!
Oo.
İkili combo.
Aynı biz. İkili combo deyince aklıma Project S K geldi.
Benim combo dondurma geldi. Evet.
Twist mi alacağız?
Gerçekten bilmiyorum. Ee, biz markete yakınlaştık.
Bakarız.
Ekran kaydını durduruyorum.
Dur dur.
Merhabalar, biz geldik. Patates kokuyor lan burada. Ay. Hı. Ee, Kinder açacağız. Marketteki son Kinder.
Oğlum ne oluyor?
Evet. Açılışı direkt kamerayla mı çeksem ne acaba?
Bilmem. Kamera.
Çekeyim gel ya.
Her
Evet. <laughs>
Kinder açıyoruz.
Aç.
Ya.
Ah koy. Gözükmüyor ki.
Dur.
Şunu şöyle.
Evet. Pembe bir şeyler gözüküyor değil mi?
Hmm, sizce ne çıkacak? Hemen hemen telefon arka telefon arkası.
Uçan ayı. Telefon arkası.
Hemen hemen arkadaşlar şey yapacağız.
<clears throat>
Ee, açın şu benim elimde telefon var.
Dur açayım.
Uçan ayı ya da uçan kirpi lütfen.
Bizim neler istediğimiz bak. Ee, bu gerizekalı şunu veya şunu istiyor.
Uçan ayı ya da uçan kirpi.
Kedi istiyor mu? Bir tane de
Kedi yok ya.
hmm, ya şununla şunu istiyor zaten.
Bunun mor saçlısı falan. <laughs>
Ee, şununla şunu istiyoruz.
Bu da çok güzel.
Zaten pembe bir şeyler görünüyor. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum da.
Bayağı pembe şurada falan. Dur açayım.
Aç.
Şöyle. Spoiler yeme.
O ne?
Ay dur. Yumurtayı yamulttun.
Galiba yanlışlıkla ayakkabını gösterdim.
Boş.
Orayı keserim.
Çorabım, çorabımı gösterme yeter.
Orayı göster orayı keserim. Ö, bu ne lan?
Ya of. Ya bunun işte yeşili. Ama en azından uçan kirpili. Bak işte bunun uçan ayılısı bende vardı kanka.
Ha. Arkadaşlar tarak çıktı.
Tarak. E neyse canım sıkılınca ne oldu?
Bak dün ne oldu biliyor musun? Dün ben bu şeyi alacakken diğerini aldım. İkimize de çöp çıktı, çıkacak bugün. Yapılışına bakalım gel.
Ya ben yapılışı, yapılışını biliyorum oğlum ben.
Açamıyorum ki.
Bunu böyle buraya.
Bir elmasın teki açmak çok zor. Hep yapıp geliyoruz ya. Evet, tarak. Biz figür bekliyorduk.
Dur. Yanlış yapış, yapıştırdım diyorum. Ters yapıştırmadım.
Ya ayakkabını gösterdim yine ya.
Ya, al gözler. <laughs> Allah Allah. Ne ne istedin ayakkabımdan?
Keserim orayı arkadaşlar.
Ha, sonunda bak ne kadar güzel.
Göster. Evet arkadaşlar tarak. Ya benim pa- parmaklar çok kötü ya, neyse.
Dur tarayacağım saçımı. Sakın yanlışlıkla beni gösterme. <laughs> Refleks olur diye.
Tamam, kapatıyorum.
Dur.
Görüşürüz. Daha editlemesi var bunun ya.
Bir dakika. Önce tarayayım, ona göre puanlayacağım.
Ha.
Güzel, öneririm.
Hı. E, merhaba nasıl lan bitiriş yapıyorum.
Uçan kirpi.
Merhaba nasıl bitiriş yapılacağımı bilmiyorum.